Merhabalar arkadaşlar, Fen Kampüsü'nde ben Abdullah Taş. Bugünkü dersimizde 8. sınıf 4. ünitesi olan madde ve ısı konusuyla arkadaşlar devam ediyoruz. Şimdi bu ünitede birinci konumuz olan periyodik tabloya arkadaşlar değineceğiz. Periyodik tablonun tarihsel serüvenini, tablonun şekillenmesinde emeği geçen bilim insanlarının yaptığı çalışmaları, akabinde periyodik tablonun özelliklerini arkadaşlar değinip konumuzu bitirmiş olacağız. Şöyle ilerlediğimiz zaman <clears throat> 7. sınıfta bildiğiniz üzere atomla ilgili arkadaşlar atom teorilerine yer vermiştik. Milattan önceki yıllarda Demokritus adında bir bilginin yaptığı çalışmalarda atomu keşfiyle ilgili arkadaşlar bir süreç söz konusuydu. Demokritus rivayete göre katıldığı bir yarışmada bir maddenin ki bakır elementinin en küçük parçacığını elde etme yarışmasında ipi göğüsleyen kişi olmuştu. Bakır elementini o kadar küçük bir parçacığa kadar bölüyor ve daha da ilerleyemediğinde elde ettiği o en küçük parçacığa atomus adını vermişti. Atomus Yunanca'da arkadaşlar bölünemeyen parçacık anlamına geliyor. Günümüze geldiğinde bunu arkadaşlar zamanla atom olarak karşımıza çıktığını biliyoruz. Yalnız Demokritus'un o dönemde yaptığı çalışmalarda bütün maddelerin aynı atomlardan oluştuğunu söylemişti. Ve bu parçacıkların bölünemediğini iddia etmişti. Sonraki yıllarda Dalton yaptığı çalışmalarda elde ettiği veriler ışığında atomun arkadaşlar evet bölünemeyen bir parçacık olduğunu ama bütün maddelerin aynı atomlardan değil de farklı atomlardan oluştuğunu iddia etmişti. Bunu da Berk küreler adını verdiği bir arkadaşlar modelle pekiştirmişti. Şimdi sonraki yıllarda Thomson'ı bildiğiniz üzere atomun içinin tamamen dolu bir arkadaşlar küreden ibaret olmadığını, içerisinde bazı parçacıkların negatif yüklerin olduğunu ifade etmişti Thomson. Sonraki yıllarda Thomson'dan da daha farklı düşünen bir bilim insanı kim? Rutherford arkadaşlar. Rutherford'un yaptığı çalışmalara baktığımızda atomun merkezinde çekirdek diye ifade ettiği, etrafında da arkadaşlar elektronların dolandığını ortaya attığı bir model söz konusuydu. Burada ilk defa atomun arkadaşlar çekirdek ve elektron arasındaki alanın boş olduğunu arkadaşlar öne sürmüştür Rutherford. Sonraki yıllarda Bohr bu elektronların belirli bir katman çevresinde dolandığını ifade etmişti. Ve en sonunda nihayetinde günümüze kadar gelen bu bilgiler ışığında modern atom teorisi dediğimiz bir teori ortaya çıkıyor. Burada da elektronun katmanlar üzerinde değil de elektronların bulunma ihtimalinin yer aldığı elektron bulutu kavramı söz konusuydu. Ve günümüzde de birçok bilim insanının tarafından arkadaşlar desteklendiği bir teori olduğunu söylemek gerekiyor. Şimdi atomun bu zaman içerisindeki değişimi, teorilerin arkadaşlar değişimi, yeni bulgular ışığında yeni bilgilerin ortaya çıkışı tabii ki periyodik tablonun da arkadaşlar şekillenmesinde ön ayak olmuştur. Bakın, bilim insanları elementleri keşfettikçe ve elementlerin sayısı arttıkça elementleri benzer özelliklerine göre çeşitli şekillere sınıflandırmışlardır. Bu sınıflandırmanın amacı bu elementlerin daha iyi arkadaşlar öğrenilmesini sağlamak, elementler hakkında daha fazla bilgiye sahip olmak ve unutmayı arkadaşlar engellemek açısından böyle bir sınıflandırmanın kendilerine avantaj sağlayacağını ifade etmişlerdir. İlk olarak Johann Döbereiner'ın yaptığı çalışmada 1829 yıllarında elementleri benzer özellikler gösteren üçerli gruplar şeklinde arkadaşlar sınıflandırmıştır. Bunları işte lityum, sodyum ve potasyuma benzer özellikler gösterdikleri için böyle bir grup oluşturmuştur. Sonraki yıllarda 1860'lı yıllarda arkadaşlar John Newlands'ın yaptığı çalışmaları ön plana çıktığını görüyoruz. Newlands ise o devirde bilinen 62 elementin artan atom ağırlıklarına göre sıralamıştır. İlk 8 elementten sonra benzer fiziksel ve kimyasal özellikler tekrar ettiğini fark etmiş. Bir numaralı elementten sonra gelen 8. elementin ilk elementin bir çeşit tekrarı şeklinde arkadaşlar bir ifade kullanmıştır. Bunu da tıpkı müzikteki bir oktavın 8. sesi şeklinde arkadaşlar ifade etmiştir. Yine aynı yıllarda Alexander Beguyer Chancourtois'ın yaptığı çalışmalarda bu elementlerin fiziksel özellikleri gösteren elementlerin dikey sıralarda olacak şekilde sarmal olarak sıralandığını ifade etmiş. DNA modeli şeklinde de düşünebilirsiniz arkadaşlar bunu. Sarmallığı. Fakat bu listede elementlerin dışında bazı iyonlara ve bileşiklere de yer vermiştir.
Ardından aynı dönemde yaşamış ve hatta birbirinden bağımsız bir şekilde arkadaşlar aynı çalışmayı yapmış olan Dimitri Mendeleev ve Lothar Meyer'in yaptığı çalışmalara baktığımızda periyodik tablonun arkadaşlar zamanla son şekline doğru arkadaşlar bir ilerleme söz konusu olduğunu söyleyebiliriz. Bakın Mendeleev ve Meyer birbirinden habersiz aynı dönemde elementleri sınıflandırmış ve aynı sıralamayı bulmuşlardır. Ancak Meyer elementleri benzer fiziksel özelliklerine göre, arkadaşlar bakın Lothar Meyer kendisi bir Alman bir bilim insanıdır. Rus bilim insanı olan Mendeleev ise arkadaşlar çok farklı bir yerde habersiz farklı bir çalışma yürütmüştür. Ama elde ettikleri bulgular sonucunda periyodik tabloları karşılaştırıldığında birbirine benzer bir arkadaşlar tablonun oluştuğunu ortaya koymuşlardır. Mendeleyev'in yaptığı çalışmalarda elementleri atom ağırlıklarına göre dizmiştir. Lothar Meyer ise benzer fiziksel ve kimyasal özelliklerine göre elementleri dizmişlerdir. Ve bu dizilişlerin birbiriyle örtüştüğü sonucunda arkadaşlar periyodik tablonun son halini yavaş yavaş aldığını söyleyebiliriz. Ama tabii ki arkadaşlar son noktayı Mendeleev ve Meyer koymuş değildir. Şimdi bu bilim insanlarının yaptığı çalışmaları nasıl zihinde tutacağız? Nasıl bunları öğrenmiş olacağız? Kolay yönleri var mı? Tabii ki arkadaşlar. Kendimiz basit yöntemlerle bunları kodlayabiliriz. Daha kalıcı hale getirebiliriz. Mesela Johann Döbereiner'in yaptığı çalışmada arkadaşlar ilk çalışmaydı bu. Üçerli gruplar halinde sıralandırmıştır. İsmindeki E harfine bakarsanız 3 tane E ile karşılaşıyoruz arkadaşlar. Buradan üçlü gruplar şeklinde bir arkadaşlar çıkarımda bulunabiliriz. Sonraki yıllarda Alexander Baguier Chancourtois'ın yaptığı arkadaşlar sarmallık söz konusu. Baguier'in arkadaşlar ismindeki bu G harfindeki kıvrım sarmal bir çalışma yaptığının bir göstergesi şeklinde düşünebilirsiniz. Böyle bir çağrışım yapabilir zihnimizde. Ve burada ilk defa arkadaşlar elementlerde sadece saf nötr hallerin değil de iyon hallerini de arkadaşlar dahil ettiğini söyleyebiliriz. İyon nedir? İyon atomların arkadaşlar anyon ve katyon olma durumu. Yani bir elementin mesela bir lityumun üzerinin artı şeklinde ifade edilmesi bunun arkadaşlar bir iyon olduğunun, katyon olduğunun göstergesidir. Ya da bir oksijen atomunun üzerinin eksi olması arkadaşlar bu eksilik de anyon olduğunu gösterir. Bunu dersimiz içerisinde yine tekrar etmiş olacağız. Peki. Şimdi John Newlands'ın yaptığı çalışmada elementleri ilk defa sekizerli gruplar halinde ve tekrarlanan arkadaşlar özellikler olduğunu ifade etmişti. Bunu da müzikteki notaya benzetmişti. Newlands'ın isminin içindeki W harfi yatay 8 sayısına benzetilebilir arkadaşlar. Ya da daha farklı bir benzetme kullanarak da bunu zihinde tutabiliriz. Bakın şunu Yatay şöyle bir 8'e de benzetebiliriz. W. Böyle bir çıkarımda bulunabiliriz. Peki. John Newlands'tan sonraki yıllarda arkadaşlar Mendeleev ilk defa elementleri artan atom ağırlıklarına göre, bakın atom kütlesi de diyebiliriz bunu arkadaşlar, sıralamış ve yaptığı periyodik tabloyla periyodik tablonun temelini attığı için periyodik tablonun babası unvanını arkadaşlar almıştır. Bu periyodik tablonun babası unvanından yola çıkarak artan atom ağırlıkları, şu A harflerini bu şekilde de kodlayabiliriz. Artan atom ağırlıkları şeklinde de kodlayabiliriz. Yalnız Mendeleev'in yaptığı çalışmalara dikkat ederseniz bakın tabloyu görüyorsunuz. Bazı yerlerde boşluklar var. Buralarla ilgili de Mendeleev şu ifadeyi kullanmıştır. Buralardaki boşluklar henüz keşfedilememiş elementler olması gerekir. İlerleyen yıllarda da keşfedilen elementlerden bu boşluklara yerleştirildiğini fark edince söylediği arkadaşlar bu fikrin ne kadar tutarlı olduğu da zamanla ortaya çıkmıştır. Lothar Meyer. Lothar Meyer Alman bir bilim insanıydı. Almanya'da yaptığı çalışmalarda yine Mendeleev ile aynı dönemde yaşamış. Mendeleev'den farklı olarak farklı zamanlarda arkadaşlar, aynı zamanlarda pardon, benzer çalışmalar yürütmüş. Yine yaptığı tabloya bakın. Onun da yaptığı çalışmalarda 1'den 8'e kadar bir gruplandırma. Yine bazı yerlerde arkadaşlar boşlukların olduğunu görüyoruz. O da yine Mendeleev ile beraber bu boşlukların zamanla dolacağını arkadaşlar ifade etmiştir. Yalnız bu fikri ilk ortaya atan Mendeleev'dir. Sadece Lothar Meyer'in Mendeleev'de ayıran özelliği şu: elementleri fiziksel özelliklerine göre sıralamış, bu tabloyu elde etmiş. Mendeleev ise artan atom numaralarına göre buna benzer bir tabloyu şurada olduğu gibi elde etmiş idi. Sonraki yıllarda Avustralyalı Henry Moseley bu periyodik tablonun şekillenmesinde arkadaşlar artan atom ağırlıklarına göre değil de atom numaralarına göre sıralamış. Mendeleev'den farklı olarak atom numarası şu anda arkadaşlar periyodik tablonun son şeklini almasında arkadaşlar en önemli bir sınıflandırma yöntemiydi. Proton sayısı dediğimiz atomun kimliğini belirleyen taneciklere göre bir sıralama yapmıştır. Moseley ile ilgili bir dipnot verelim. Kendisi aynı zamanda Çanakkale'ye gelmiş, burada savaşmış arkadaşlar. Avustralyalı bir asker olduğunu da söylemiş olalım. Bakın Bunu nasıl kodlayabiliriz? İşte Mo, No şeklinde de kodlayabiliriz. Henry Moseley'in Mo'su, No da arkadaşlar atom numarası. Yani ilk defa atom numarasına göre sıralama yapan arkadaşlar bilim insanı Henry Moseley'dir. Son olarak periyodik tabloya baktığımızda periyodik tablonun şekillenmesinde son noktaya koyan kişi ise arkadaşlar Glenn Seaborg. Son iki satır arkadaşlar kendisi eklemiştir. Peki. Şimdi bu iki satıra baktığımızda bakın şu lantanitler ve aktinitler dediğimiz bu seri aslında tablonun arkadaşlar şurada gördüğünüz kutucuğunda yer alıyorlar. Şimdi tabloya baktığımız zaman periyodik tablo birden üzerinde sol üstte yazılan olan sayılar atom numaraları birden arkadaşlar 118'e kadar düzgün bir sırayla artmıştır. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 diye gidiyor. Bu sıralama 54, 55, 56 şu noktadan sonra 72'ye sıçramıştır. Aslında burada yer alan elementler Glenn Seaborg tarafından aşağıya yazılmıştır arkadaşlar. Burada yer alması tablonun daha bütüncül bir şekilde kalmasını sağlamıştır. Bu kısma biz laktinitler serisi diyoruz. Laktinitler serisinin altında da yine kendisi gibi tıpkı bakın 86, 87, 88 ve 104'e doğru sıçrama gerçekleşmiş. Burası da arkadaşlar aktinitler serisi dediğimiz kısım. Yani 88'den sonra 89, 90, 91, 103, 103'ten sonra hop burada tekrardan 104'ten devam ediyor. Şu kısma bu elementlerin her birini tek tek yazıp veya sıkıştırmaya çalıştığımızda elementlerin bir arada tutulması, sınıflandırılması daha da zorlaşacağı için bu şekilde daha kalıcı olacağını düşünmüş Glenn Seaborg ve son iki satıra bunları ilave etmiştir. Peki. Şu ana kadar öğrendiğimiz bilgilerle ilgili küçük bir etkinliğimiz var arkadaşlar. Bunlara bir bakalım. Bakın elementlerin sınıflandırması ile ilgili ilk çalışmayı Johann Döbereiner benzer özellik gösteren elementlerden üçlü gruplar oluşturacak şekilde gerçekleştirmiştir. Evet, ilk olarak arkadaşlar Döbereiner'in yaptığı bir çalışma söz konusu. Üçerli gruplar, şuradaki E harflerinin sayısından bunu söyleyebiliriz. Böyle bir hatırlatma yapmıştık. Mendeleev ve Mayer'in birbirinden habersiz aynı dönemde elementleri sınıflandırmış ve aynı sıralamayı bulduğunu ifade etmiştik arkadaşlar. Mendeleyev'in oluşturduğu çizelgede elementlerin düzenli olarak yinelenen özellikler gösterdiğini fark etmiştir. Hayır, bu düzenli tekrarların olduğunu fark eden kişi John Newlands'tı arkadaşlar. Elementleri gruplandırmak, elementleri incelemeyi ve öğrenmeyi zorlaştırmıştır diyor. Tam tersi arkadaşlar, aksine kolaylaştırmıştır. Alexander Bagüe Chancourtois o dönemde bilinen 62 elementi artan atom numaralarına göre sıralamış. İlk 8 elementten sonra fiziksel ve kimyasal özellikleri tekrar ettiğini fark etmiştir. Bunu da yine John Newlands arkadaşlar ilk defa ortaya koymuş idi. Peki.
Şimdi periyodik sisteme bir yakından bakmaya çalışalım. Periyodik tablo arkadaşlar periyodik sistem diye de ifade edilir. Periyodik cetvel diye de arkadaşlar isimlendirilebilir. Periyodik cetvele baktığımızdaki dikey sütunlar, yani şurada gördüğünüz arkadaşlar şu sütunlara biz grup adını veriyoruz. Yatayda gördüğümüz satırlara ise periyot adını veriyoruz. Şimdi periyodik cetvele baktığımızda 7 tane periyot arkadaşlar. Şöyle bir geri geldiğimde bakın 7 tane periyot var. Şu altta şu an verilmemiş ama yer alan laktinitler ve aktinitler serisini 8. periyot ve 9. periyot olarak düşünmeyeceğiz. Bunlar aslında şurada arkadaşlar bulunan elementlerdi. Burada özellik itibariyle burada olması daha uygundu. Ama buraya yazmak, sıkıştırmak bütünlüğü bozacağından dolayı biz ne yaptık? En alta bunu almış olduk. Glenn Seaborg tarafından en alta alınmış oldu. Şimdi bu gruplar her birinin kendine has özel isimleri var. İşte burası 1A grubu, 2A grubu. Hemen üst tarafta 3A, 4A, 5A, 6A, 7A ve 8A diye ilerlediğini görüyoruz. Şu kısım ise B grubu elementleridir. Geçiş metalleri olarak da bilinir. Veya geçiş elementleri olarak da söylenebilir. Metaller de diyebilirsiniz. Bizim 8. sınıf müfredatında şu bölümle ilgili arkadaşlar çok bir işimiz yok. Bizi ilgilendiren kısım ilk 20 element özellikle ve grup bazında da arkadaşlar A grubu elementleri olduğunu söyleyebiliriz. Yani şurası 1A, 2A, 3A, 4A, 5A, 6A, 7A ve 8A grubu. Periyodik cetvelin sol tarafında az sonra göreceksiniz metallerin, özellikle sağ tarafında da şu kısım kadarlık bölümü arkadaşlar ametaller dediğimiz bir sınıfın kapladığını ifade edeceğiz. Peki. Periyodik tabloya baktığımızda 8 tane A grubunu görüyoruz arkadaşlar. Şurada 10 tane de arkadaşlar B grubu element grubu var. Topladığımız zaman 18 tane gruptan oluştuğunu söyleyebiliriz. 7 tane de periyottan oluşuyor. Bir periyodik tabloda bir elementinin elektron dağılımını bildiğimiz takdirde tablonun neresinde yer alacağını rahatlıkla arkadaşlar söyleyebiliriz. Mesela bir hidrojen elementi yörünge sayısı 1'dir. Bakın bir tane yörüngesi vardı. Bu bir yörüngesinde bir tane elektron yer alıyor. Buna göre son katmandaki elektron sayısına bakarak Bunun yanına A grubu ifadesi ekleyip hangi grupta yer aldığını söyleyebiliriz. Mesela hidrojenin son katmanında bir elektronu var. Yanına arkadaşlar A'yı ekliyoruz. 1A grubunda olduğunu söyleyebiliriz. Örneğin oksijen. Oksijen atom numarası arkadaşlar 8'dir. Bunu Lewis yöntemiyle gösterecek olursak arkadaşlar 2'ye 6 şeklinde ifade ederiz. 8'i paylaştırdığımız takdirde. 2, 6. 6 son katmanında bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane elektronu var. 6A grubunda olması gerektiğini söyleyebiliriz. Yani son katmandaki elektron sayısı onun grup numarasını arkadaşlar verir. Şimdi elektronların dizerken bir X elementi için ifade edelim. Normalde birinci katmana 2 elektron yerleştirebiliyoruz maksimum. Çünkü halka sayısının dar olması, küçük olması arkadaşlar birinci katmandan bahsediyorum. Burada yerleşebilecek elektron sayısını sınırlandırıyor. Gittikçe artması da elektron sayısının artacağı anlamına geliyor. Tabi bazı yerlere tekrarlanıyor ama şimdi şöyle bir kuralımız var. Birinci katmanda maksimum 2 elektron yerleştirebiliyoruz. İkinci katmana maksimum 8. Üçüncü katmana da maksimum 8. Sonra dördüncü katman 18 diye gidiyor ama ilk 20 element bizi ilgilendireceği için bakın 2, 8 daha 10, 8 daha 18 yapar. Buraya 2 tane daha elektron yerleştirdiğimizi söyleyebiliriz. Ama maksimum 18 elektron yerleştiğini de ifade etmek gerekir. Maksimum 18 elektron yerleşiyor dördüncü katmana. Şimdi bir elementin periyodik tablodaki yerini nasıl bulacağız? Azot. Bakın ilk 20 elementi eğer atom numarasını bilirsek bunların yerleştirilmesinde çok zorlanmayız. Ya da birçok soruda arkadaşlar bize bu atom numarası sayısı veriliyor. Azot atom numarası 7. Bunu elektron dağılımı yaptığımızda 2'ye 5 şeklinde yazabiliriz. Çünkü biliyorsunuz birinci katmana en fazla 2 elektron yerleştiği için arta kalan elektronları diğer katmana yerleştiririz. Bir katman dolmadan da diğer katmanı dolduramıyoruz. Buradaki elektron dizilimini eğer şöyle gösterecek olursak bakın burada 2 tane elektron yerleştirdik. Şuraya da 1, 2, 3, 4, 5. Elektron yerleştirdiğimiz takdirde 7 tane elektronumuzu bu şekilde yerleştirdik. Son katmanına bakıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. O zaman 5A grubunda yer alması gerektiğini söyleyebiliriz. Şimdi grup numarasını bu şekilde buluyoruz. Peki kaçıncı periyotta olduğunu nasıl bulacağız? Onu da katmanları sayarak. Yani burada 1, 2 tane katman var. 2 tane yörünge var. O yüzden ikinci yörünge yani ikinci periyotta yer aldığını söyleyebiliriz. İkinci periyot 5A grubunun bir elementi olduğunu arkadaşlar söylemek gerekiyor azot için. Demin hidrojenden bahsetmiştik. Hidrojen de 1 olduğu için arkadaşlar o zaman birinci periyotta ve 1A grubunda yer aldığını söylememiz gerekiyor. Magnezyuma bakalım. Bakın magnezyum atom numarası 12. Hemen elektron dağılımını 2, 8 ve 2 şeklinde yazabiliriz. Bu ne anlama geliyor? 1, 2, 3. Yani 3. katmanda, 3. periyotta son katmandaki elektron sayısı 2 olduğu için 2A grubunda yer alması gerekiyor. 3. periyotta 2A grubunda yer alması gerekiyor. Lityum, sodyum ve potasyum. Bakın lityum atom numarası 3, 2'ye 1'den dolayı hemen ikinci periyotta 1A grubunda yer aldığını söyleyebiliriz. Sodyuma bakıyorum. 1, 2, 3. 3. periyotta 1A grubunda yer aldığını söyleyebiliriz. Potasyuma bakıyorum. 2, 8, 8, 1'den dolayı 1, 2, 3, 4, 4 katmanı var. Yani 4. periyotta 1A grubunda. Farkındaysanız 3'ü de 1A grubunda. O zaman bunların grup numaraları aynı. Yani ben 1A grubunu bu şekilde yazdığım zaman birinci periyot, ikinci periyot, üçüncü periyot, dördüncü periyot diye sıraladığım zaman aşağı doğru ikinci periyot 1A grubu, ikinci periyot 1A grubunda lityum yer alıyor. Üçüncü periyotta sodyum yer alıyor. Potasyum ise dördüncü periyotta yer aldığını söylememiz gerekir arkadaşlar. Evet, bu şekilde bakın. Aynı grupta bu şekilde sıralandığını söyleyebiliriz. Şimdi 2A grubunun tüm elementlerinin son katmanında 2 elektron vardır. Bu diğer gruplar için de geçerli. Mesela 6A grubundaki elementlerin de son katmanında 6 elektron olduğu anlamına gelir. 8A grubundaki tüm elementlerin son katmanlarında da 8 elektron olduğunu söyleyebiliriz. Tabii ki istisnalar var. Tabii ki bir iki tane istisna var. Bu istisnaları kesinlikle unutmamamız lazım. Bunlardan bir tanesi helyum. Bakın helyumun atom numarası periyodik tabloya bakacak olursanız 2'dir arkadaşlar. Helyum elektron dizimi yaparsak bu şekilde yapmamız lazım. Ne anlama geliyor bu? Birinci periyotta 2A grubunda mı? Hayır. Demek ki verdiğimiz kurala göre arkadaşlar 2A grubunda gibi gözüküyor ama helyum kararlı bir atom olduğu için arkadaşlar 2A grubunda değil 8A grubu özel bir arkadaşlar grup, soy gazlar dediğimiz grupta yer alıyor. Helyumu gördüğümüzde ya da atom numarası 2 olan bir atomla karşılaştığımızda hemen helyum aklımıza gelmesi gerekiyor.
Demek ki anlattığımız kuraldan arkadaşlar bağımsız bir şekilde yerleştiğini söyleyebiliriz. Şimdi 3. periyot elementleriyle ilgili bakın bir çalışma. Mesela sodyum 281. Bu 1A grubunda olduğu anlamına gelir. 3. periyot. Magnezyum 282, 1, 2, 3. O da aynı periyotta ama grup numarası farklı bu sefer. 2A grubunda. Alüminyum 283, 1, 2, 3. 3. periyot yine 3A grubu. Periyot sayıları değişkenlik göstermiyor. Burada arkadaşlar grup numaraları farklılık gösteriyor. O zaman 3. periyodu 1, 2, 3, 4 diye bu şekilde periyotları yazdığımızda 3. periyotta 1A grubunda arkadaşlar kim var? Sodyum var. Hemen yanında 2A grubunda kim var? Magnezyum var. 3A grubunda arkadaşlar şuraya yazacak olursak 3A'yı da alüminyum olduğunu söyleyebiliriz. Şu şekilde aynı periyotta dizilmiş olmaları gerekiyor. Periyotla ilgili birinci periyotta tüm elementler birinci katmana sahip. Yani biz buradan şunu söylüyoruz. Periyot demek arkadaşlar katman demektir. Aynı zamanda bakın yörünge demektir. Aynı zamanda satır demektir. Aynı zamanda da enerji seviyesi demektir. Bunlardan bir tanesini kullanması yeterli. Biz diğerlerinde aynı anlamda taşıdığını söyleyebiliriz. Şimdi bir etkinliğimiz var. Burada bu elementleri yerleştireceğiz. Bakın hidrojen 1. 1 olduğu için elektron diziliminden dolayı birinci periyot 1A'da yer alması gerekiyor. O zaman şurası 1A'ydı hatırlarsanız. Şurası 2A'ydı. Şuraya 3A demiştik. 4A, 5A, 6, 7 ve 8A. Şöyle A grubu olduklarını da belirteyim. Hidrojen şurada yer alması lazım arkadaşlar. Hemen bakıyorum. Oksijen 8. Oksijeni elektron dizilimi yaparsak 2'ye 6'dır. İkinci periyot 6A grubu. Şurası da periyotlardı. 1, 2, 3, 4. Diğerlerini yazmıyorum. Burada ilk 4'ü görüyoruz elementlerden. Şimdi ikinci periyot 6A. İkinci periyot şurası. 6A'ya bakıyorum. 6A şurası. O zaman oksijenin de burada yer alması lazım. Klor 17. Bakın klor için 2, 8, 7. Bunun da elektron diziliminde 3. periyotta olduğunu görüyorum ve 7A grubunda. 3. periyot burada. 3. periyottan geliyorum bu şekilde arkadaşlar. 7A grubunda burada klorun olması gerekiyor. Son bir örnek daha yapalım. Bu da arkadaşlar mesela argon olsun.
Argonda elektron dizilimi 2, 8, 8 şeklinde 1, 2, 3. Üçüncü periyotta 8A grubunda argonun da burada yer alması gerekiyor idi. Diğerleri için de aynı arkadaşlar yöntemi kullanarak sonuçlara ulaşabilirsiniz.